Ana haber bülteni. Fısıltı Haber Merkezi'nin hazırlamış olduğu Vakitli Vakitsiz Haber programından iyi günler. Ben ailenizin habercisi Ruhi Muhtar. Önce özetler. Deprem yine korkuttu. Bazı köy sakinleri geceyi dışarıda geçirdi. Marslar köyümüzü ziyaret etti. Köyümüzden birçok artist çıkmasının sebeplerini sizin için araştırdık. Köyümüzde düğün var. Sağanak yağışlar geliyor ve spor haberleri. Sayın seyirciler, deprem yine korkuttu. Köyümüzde apartman sakinlerinden bir kısmı deprem korkusuyla dün gece tarlalarda geçirdi. Muhabirlerimizin yaptığı araştırmalar sonucu apartman sakinlerinden yüz kiloluk Ali Göçer'in dün yatağından düştüğü ve çıkan gürültüyü köy sakinlerinin deprem sandığı öğrenildi. Olmaz demeyin. Adı üstünde Göçer. Canım, onunla komşu olunur mu? Nihayet Marslar köyümüzde de görüldü. Maalesef tüm kameracılarımız profesyonel olduğundan görüntü veremiyoruz. Ancak evine geç saatlerde dönen Hasan İnanır'ın açıklamaları aynen şöyle. Gece biraz arkadaşlarla takıldık. Arada iki büyük gitti tabii. Eve giderken yolun altındaki tarlalarda bana doğru bakan bir sürü ışıltı gördüm. Korktum. Ayrıca ağlıyorlardı. Sanırım köpek taklidi yapıyorlardı. Şu Marslar bir bana görünmedi ya. Kardeşim gelin de sizi programıma çıkarayım. Köyümüzden birçok artist çıkmasının sebeplerini sizin için araştırdık. İşte şaşırtıcı sonuç. Üretim artsın diye gece gündüz hayvanlarına müzik dinleten Ramazan Aga'nın üç ineği şarkıcı. Üç ineği şarkıcı. İki boğasının sima, sinema artisti olduğu ve sıkı durun, beş buzağısının da artist olmak hayalleriyle evden kaçtığı öğrenildi. Ee, ee, bu devirde artist olmak çok mu? Ee, bu devirde artist olmak çok mu? Onlar olmuş çok mu? Köyümüzde düğün var. Göbecikler atacağız. Birbirini yıllardır Ferhat ile Şiring'i seven ancak sahiplerinin acımasızlığı nedeniyle birleşemeyen Sarı Kız ile Karaboğa nihayet evleniyor. Karaboğa'nın aş- Karaboğa Sarı Kız'ın aşkından gece gündüz möyleyerek şarkılar söylediği, hatta damı bile onun aşkından yıktığı söyleniyor. Düğüne herkes davetlidir. Biz de mutluluklar diliyoruz. İnşallah nice kurban bayramlarını kesilmeden geç, birlikte geçirirler. Nerede o eski aşklar? Ah ah! Duy karanfilim duy!
Evet, sırada hava durumu var. Bulutlu ve sağanak yağışlı havalar bir süre daha etkisini gösterecek. Matematik ve sosyal derslerin etkisiyle karnelerde görülen düşük notlar bulutlu ve sağanak yağışlı havalara neden olacak. Ve birkaç gün böyle devam edecektir. Hazırlıksız olmayın, bizden uyarması. Şimdi spor haberlerini veriyoruz. Ayşe ve Eren çiftinin aile içinde yaptıkları boks maçını otuz iki yıl sonra nihayet Ayşe teyze kazandı. Incal Uluç ve Erman Toroğlu'nun yaptıkları spor yorumlarına göre Eren Aga'nın yenilmesinde maçı önemsememesi, yaşlanması ve eski gücünü kaybetmesinin etkili olduğu belirtildi. Sahalara hoş geldin Ayşe teyze. Eren Aga, acı var mı acı?
Yok abi, bekliyorum.
En doğru tarafsız haberlerle sizlerle olduk.
Haberler.
Sakın ha, haberlerden habersiz kalmayın. Haberlerimize konu olmayın. İyi eğlenceler.